Son aylarda artan emlak fiyatları polemik konusu olmaya devam ediyor. Suriyelilere ev kiralanması veya satılması fiyat artışlarının nedeni olarak gösteriliyor. Öte yandan birkaç sene önce evini Suriyelilere vermek isteyen ev sahiplerinde artış görülürken son aylarda özellikle de sosyal medyada dinç tutulmaya çalışılan ırkçı söylemler nedeniyle ev bulma konusunda Suriyeliler sorun yaşayabiliyor. İnternet sitelerindeki emlak ilanlarında ayrımcı söylemlere yer verilirken, kimi ilanda bir ev için mahalle temiz, Suriyeli yok ifadesini bile kullanılıyor. Kimi ilan verenlerse binada Suriyeli yok diyerek evini kendince cazip hale getirmeye çalışıyor. Ev sahipleri binalarında Suriyeli olmadığını belirterek ilanlar yayınlarken, öte yandan kötü şartlardaki evler içinse Suriyelilerden yüksek fiyatlar istiyor. Peki Türkiye'de Suriyeliler ev tutmak ve almak konusunda gündemde tutulanın aksine mağduriyet mi yaşıyor? 10 yıldır emlakçılık yapan Sami Çiçek, dairelerinin hakkının üstünde ücret verdikleri için ev sahipleri Suriyelileri tercih ediyor diyor.
Suriyelilere ev veren var, vermeyen de var. Şimdi vermeyenin sebebi eskide 5 kişi deyip de ilk geldiği zamanlarda kalabalık oluyordu. 5 deyip de 10 kişi oldular. Ama veren kişilerin sebebi normal dairenin hakkı 5 milyar ya. Adam 10 milyar istiyor. 10 milyar işine Suriyeli de durumları iyi olanlar var. Veriyor. Verdiği zaman o 5 milyar hakkı olan yeri 10 milyara veriyor. Memnun kaldığı için veriyorlar. Vermeyenden de işte yok evi pis tutuyorlar, şeyden memnun kalmıyorlar diye, kalabalık diye evi temiz tutmuyorlar diye vermiyorlar. Ama çoğunlukla veren var. Yani evi dediğim şekilde temiz tutan var, tutmayan da var. İnsan ayrımcılık yapan da var. Aralarında yani kimisi yapıyor, kimisi yapmıyor diyor. Benim kiram gelsin, beni ilgilendirmez, işine geliyor.
Suriyeli Abdurrahman Diyap kiraların yükseldiğinden yakınırken 3 ay ev aradığını söylüyor.
يعني أنا أول الناس اليوم أنا صار لي 3 شهور بتقلع البيت، بعت عيلتي على أورفا، بعتهم على عنتاب، ورجعت رجعتهم وانجبرت على أمري، أخذت بيت ب 11000. أنا اليوم لوحدي أنا عم بشتغل كأورتجة وأي أمر. أنا كيف فيني أدفع 11000 أجار وأدفع الفواتير وأقدر أعيش عيلتي وعندي 3 أولاد هن بالمدارس؟ أنا كيف فيني أعيشهم؟ ولا أي واحد إنسان مثلي مثل أي إنسان واحد موجود هون بتركيا. يعني الأمور كثير كثير صعبة.
Emlakçı Vefa Yüce, Suriyelilere ev kiralayan mal sahiplerinin sonradan şikayetçi olduğu, ayrıca Türklere kiralamakta zorlandıkları evleri ev sahiplerinin Suriyelilere vermeye tercih ettiklerini söylüyor.
Ev sahiplerinden özellikle çok şikayetler geliyor. Eve iyi bakmıyorlar ve diyelim 3-5 kişi gelip de sonradan daha çok kalabalıklaşıyorlar. Diyelim onu da buluyor. Bundan dolayı bir şikayet geliyor. Tabii bazı daire sahipleri de Suriyelileri tercih ediyor. Tercih etmelerinin sebebi de bizim vatandaşlarımız pek o dairelere yönelmediği için, çünkü döküntü bir daire şu bu oluyor. Hani kime verebilirim? İşte Suriyeli aileye verebilirim ya da daha yüksek bir kiraya verebilirim diye tercih edenler de oluyor. Suriyelilerin de burada yaşam kalitesi arttığı için onlar da artık seçici olabiliyor yani. Yani onlar da artık önüne gelen her daireyi tutmuyor.